1961'de geçirdiği trafik kazasından sonra doktorlar ona bir daha ayağa kalkamayacaksın dedi ama o yürüdü. Yürümekle de kalmadı. Yoga ustası Kazım Gürbüz 95 yaşında bir delikanlı gibi görünüyor. Üstelik 30 yaşında birinin yapabileceği her şeyi, hatta daha fazlasını yapabiliyor.
Şimdi çalışıyorum, bak dikkat et.
Onu tanımayanlar 50-60 yaşında olduğunu zannediyor ama yoga ustası Kazım Gürbüz'ün ömrü bir asra yaklaştı. Cumhuriyet'ten bile yaşlı. 1920'de doğdu. Geçenlerde 95. yaşını kutladı.
Benim geliştirdiğim tekniğe göre 65 yaşında gençlik yaşı başlar. Allah'tan bir kaza bela gelmezse 100, 130 yaşına kadar devam eder.
Yoga'nın yo'sunu Kazım'ın K'sını aldı, kendi geliştirdiği, isim babalığını yaptığı yoga tekniğiyle hem sağlıklı hem de daha genç görünerek yaşlanmayı başardı. Aslında 1961'deki trafik kazası sonrası felç olmuş, doktorlar bir daha yürüyemeyeceksin demişlerdi. Ama o yogayla kendi kendini iyileştirmeyi başardı.
Felç geçirdim. Kendi felcimi kendi deneylerimle tekrar iyileştirdim ve biraz boyum kısaldı.
Türkiye Yogi Kazım'ı 1960'lı yıllarda duydu. Masajla felci iyileştirdiği iddia edildi. Hakkında soruşturmalar açıldı. Hastaları dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'e, Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'a gitti. Ona çalışma izni verilmesini istedi. Yıllar geçti. Yurt içinde ve yurt dışında tanındı. Yaş 95 oldu. Yogi Kazım kendi geliştirdiği yoga tekniğini öğretmeye devam ediyor ve gençken yaptığı hareketleri hala kolaylıkla yapabiliyor.
Elimi açıyorum ve kaslarımı da çalıştırıyorum. Yani herkesin yapabileceği kolay kireçlemeleri ve damar tıkanmasını önleyen hareketlerdir bunlar ve vücudu da genç tutar. Herkes yapmak için zorlamayacak, yavaş yavaş.
Mesela ben yapmaya kalktım, dizlerim bükülüyor.
Bak işte ne yapacaksın? Yavaş yavaş açacaksın. Yavaş yavaş.
Ben sizin kadar esnek değilim. Benim dizlerim hemen bükülüyor.
Sen yaşlısın.
Sizin dizleriniz dümdüz.
Ben gencim, sen yaşlısın. Umumiyetle bal yerim. Balın da şimdi aynı tür balı yemem. Kekik balı, prem balı, sebze umumiyetle meyve. Et çok az yerim.
Fügen Yıldırım'ın hayat hikayesini yazdığı kitapta Yogi Kazım yaşlanmadan yaşamanın sırlarını okuyuculara anlatıyor.